Evet arkadaşlar, bugün 13 Mart 2022 Cumartesi. Bu kadar kar yağıyor. Haladan kar yağmaya devam ediyor. Evet. Evet, bugün cumartesi 13 Mart 2022 saat 08:25 geçe. Maşallah, nasıl yağıyor. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, bugün 13 Mart Cumartesi saat 08:25 Pazar günü. Evet. Bak, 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 bak. Buz tuttu bile. Evet arkadaşlar. Bugün 13 Mart Pazar günü saat 8:08.30 2022. Yanlış duymadınız. Gerçek tarih bu. Haladan yağıyor. Ay, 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 ay. Evet. Bugün 13 Mart Cumartesi saat 08.30 2022 İstanbul Zeytinburnu.
Evet, yanlış duymadınız. İstanbul Zeytinburnu. Biz de artık eve geldik. Hadi görüşürüz.